Selam arkadaşlar ve galiba yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün pazartesi arkadaşlar, yirmi dokuz Ağustos. İki gün önce cumartesi doğum günümdü. Karşınızda bir kırk yaşında kadın duruyor. Neyse. Um, sıvadan önce ne yaptığımı göstermiştim arkadaşlar. Geçen hafta da sıvayı yaptım Markus'la beraber. Ondan sonra böyle pıtır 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 oldu, göstereceğim size. Ve bu hafta iki şey bitirmemiz gerekiyor. Rengi alacağız. Bakın şu ev yapım şeylerinde şöyle kağıtlar var. Ondan sonra sarı renginde, çünkü bizim ev sarı renginde olduğu için aldım. Şu renk. Ee, Obi'den A on nokta yedi. Bunu almaya gideceğiz. Ondan sonra güneş bir batsın arkadaşlar. Sanırım ben balkonun dışını yapacağım. İçini galiba öyle bırakacağız. Çünkü ikimizin de hoşuna gidiyor. Neyse, ondan sonra buramda belki aylardan beri görüyorsunuz arkadaşlar. Gene böyle bir tane bir yağ bezesi gibi bir şey var. Eylül'ün on üçünde e, ameliyat terminim var ama doktor kendisi yapıyor. Yani sadece şurasını uyuşturuyor, ondan sonra kesip alıyor. Göğsümde vardı aynısından, daha büyüktü ama. Dedim şunu um, gitsin, istemiyorum, çok şey duruyor çünkü. Bir de o var, sanki böyle biraz um, iltihaplandı gibi. Tam bilmiyorum ama neyse. Ve Markus arkadaşlar bugün veya yarın artık Rumok'u bitirecek. Temin çünkü ben bizim araba mekanistine gittik. Araba tamir yerine gittim arkadaşlar ve baktım arabanın elektronikten mi geliyor hata yoksa Rumok'tan mı diye. Ama arabadan değil, Rumok'tan. Yani Markus şimdi yeni bir tane kablo aldı. Rumok'a yeni kablo düşecek. Ondan sonra tahtayı almıştık, gördünüz ve onu yapması gerekiyor ki bu hafta inşallah tüfe götürür. Ondan sonra tüften geçer ki artık gene kullanabiliriz. Böyle doğum günü çiçeklerimi göstereyim ben size. Bakın şu çok güzel. Berlin'den arkadaşımdan geldi. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Bunu kayınvalidemlerden geldi arkadaşlar. Bu Markus'tan geldi. Evet. Bu sene gerçekten herkes beni <laughs> çiçeğe bayağı bir boğdular. Ve şimdi dışarıdaki göstereyim nasıl yaptığımı sıvıyı. Evet, görüyor musunuz? Şimdi böyle pıtır pıtır oldu arkadaşlar. Önceden böyle düzdü ve şimdi böyle pıtır pıtır oldu. Tam istediğim gibi, tam bunun gibi değil ama gene de Bayağı güzel. Hem dıştan hem içten yaptık arkadaşlar. Evet. Ona söyleyeyim, kayınpederim gördü ve bana dedi ki Deniz dedi, erkeğin yaptığı işleri sen de yapabiliyorsun ya, gurur duyuyorum senden dedi. Hoşuma gitti tabii ki. Evet. Bir Markus şimdi yukarıdan bir gelsin. Hemen boya almaya gidelim. Keyfe bakar mısınız ya? Heh. <laughs> Efendim. Yap sen keyfini, tamam. Gördüğünüz gibi beyaz. Ve sonra burası gibi sarı olacak inşallah. Markus hazırlıyor, sonra ben gene yapacağım. Sieht gut aus?
Ja, voll gut.
Okay. Hiç doğru düzgün görünmüyor. Boyadım ama şey, kamerada güzel görünmüyor. Bakın şimdi gözüküyor aslında. Gördünüz mü? Ellerim şey içinde. Bakın duvarın rengi, balkonun rengi. Belli oluyor aslında. Şimdi sadece hoşuma gitmeyen şu altı da sıva çekildi ya. Şu altı da şu tahtaların şeyine kadar beyaza boyayayım. Çünkü şimdi üstten süper, alttan şey görünmesin diye orasını beyaz yapacağım. Markus'a sorayım beyaz boya var mı diye, yoksa yarın ufak bir kova alayım. Bakayım şu taraflarda da var mı? Vardır tabii ki. Tabii ya. Buradan o kadar belli değil de ama gene de ben oraları, şuraları beyaz yapayım. Ondan sonra vallahi güzel oldu.
Biraz gene şey oldum ama olsun. Şimdi size Markus'u göstereyim. Markus neler yaptı. Bir dakika gösteriyorum. Yeni tahtayı yaptı Markus. Böyle bayağı kalın bir şey aldık. Ve yeni kablo aldık arkadaşlar. Bu alta döşenecek. Onu gösteririm sonra. Selam arkadaşlar. Bugün cuma saat on. Em, evden çalıştım saat ona kadar. Şimdiye kadar yani zaten. Ve şimdi işimi bitirdim. Neden? Çünkü arkadaşlar benim buradaki bu şey gördüğünüz gibi em, yağ bezi mi diyorlar, öyle bir şey. Son iki üç günde bayağı bir büyüdü gördüğünüz gibi ve görmüyorsunuz şimdi ama etrafı falan kıpkırmızı ve yanıyor. Yani böyle elini tuttuğun zaman bayağı bir sıcak. Ve doktora pazartesi günü ben telefon açmıştım. Demiştim işte bu alınacak gibisini falan. on üç Eylül'e termin vermişti ama söyleyeyim bana. Böyle olursa o zaman haber ver demişti. Dün aradım, kadın dedi ki o zaman hemen yarın gel gibisine saat on birde. Yani bugün ufak bir ameliyat geçireceğim ama doktor da yapacaklar. Yani etrafını uyuşturacaklar, kesecekler, alacaklar. Sanırım dikecekler ve sanırım böyle bir şey yapıştıracaklar. Söyleyeyim bana, yara bandı gibi bir şey. Yani aslında önemli bir şey değil ama ben biraz heyecanlıyım. Heyecanlı e, olmamın sebebi de normal yani sanırım gene de bir ufak bir ameliyat ama olsun. Olsun çünkü bu bayağı bir e, iltihaplandı galiba ve e, başıma daha dert, daha büyük bir dert açmasın gibisine. Öyle Markus iş yerinde, Markus dedi bir şey olursa ara beni ama doktorla konuştum yani zaten öyle normalinde ameliyatlarda işte yemek yemeyeceksin vesaire falan bilmem ne, öyle hiçbir şey yok çünkü dediğim gibi sadece burası. Ama Markus beni bildiği için <laughs> biraz panik atak gibi. Ah, baktım damat mı falan mı geldi diye. İkisi de dışarıda. <clears throat> Em, bir şey olursa haber ver gibisini, işten çıkar hemen seni alırım gibisini. Ama hayır, kendimi biraz böyle şu kutu da şey için, bizim canlar için seviyorlar böyle kutunun içine girmeyi falan. Eve kutu geldiği zaman bırakıyorum bir iki gün, ondan sonra kaldırıyorum gene zevk, zevkini alsınlar ondan sonra veya hevesini alsınlar ondan sonra zaten yüzüne bile bakmıyorlar öyle. Hmm. Evet, size bir video çekeceğim. Sanırım onu bugün yaparım. Ee, bakalım kendimi nasıl hissedeceğim gibisine ama kendimi böyle biraz sakinleştiriyorum. Sanırım ee, Ameliyat olduktan sonra bugün e, çekelim. Hangi video çekmek istiyorum arkadaşlar? Almanya'daki gündem, bu aralar bayağı bir şeyler değişti. Ondan sonra işte enflasyon, ondan sonra zamlar vesaire vesaire falan bilmem ne şeyler. Yani Almanya hakkında da haberdar olun gibisine. Ve evet. Şimdi ben biraz daha kendimi böyle sakinleştireyim. Ondan sonrasına gidelim. Evet arkadaşlar, geldim. Saat on birde terminim vardı. Şuram biraz çok e, uyuşuk. Konuşurken falan dişlerimi bile doğru düzgün hissetmiyorum. <laughs> Çok komik bir his. Neyse, kan dolaşımım biraz şey ama hmm, sanırım gerçekten şimdi biraz e, koltuğa uzanacağım, yatacağım. Hiç acımadı etmedi ama dediğim gibi buradan belli olan galiba şöyle kesti. Neyse. on dakika bile sürmedi. Gerçekten saat on iki bile değil ve ben evdeyim. Öyle yani. Selam arkadaşlar. Bugün pazar. Cuma günü ameliyat oldum. <clears throat> Daha dikişleri falan duruyor ama neyse. Sanırım şey ipler, yani kendiliğinden çözülen ipler, çünkü bu göğsümün orasında da vardı. Bugün pazar demiştim, kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Annem <clears throat> kışlık domates veya kışlık menemeni hazırladı. Bize de verdi tabii ki. Şimdi ben kahvaltıya menemen yapacağım. Bir de sucuk. Markus gitti fırından ekmek almaya. Yani o Brötchenler falan var ya. Öyle arkadaşlar. Markus dün Rumok'u bitirdi. Gene iki senelik veya üç senelik tüf aldık. Nihayet. <laughs> Ondan sonrasında dün de valla yağmur yağdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeyleri, süngerleri falan buraya kaldırdık falan. Öyle yani. Bugün pazar. Güzel bir gün geçirelim. Ondan sonrasında da yarın gene iş var. Şöyle görünüyor. Vallahi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Evet. Yarı şişe, yarısını gene umarım birkaç gün sonra. Ve bizim kahvaltımız böyle arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Ve havuza artık elveda diyoruz. Bayağı bir kaç hafta giremedik. Hava yağmurluydu falan. Şimdi Markus suyu, em, havuzdaki suyu şeye, bizim su şeyi var ya, nasıl derler? Su topladığımız yere, onun içine akıtacak ki ziyan gitmesin diye. Hortumla Markus yapacak.
Doch, das funktioniert schon. Das Ding ist nur halt, eigentlich ist der Verschluss gar nicht dafür geeignet.
Şunun içine koydu. Şurada.
Ich bin
Der Strand ist verlassen und leer. Oder doch nicht? Eine Strandkrabbe ist unterwegs, gepanzert und wehrhaft.
Jenny. Anne.